Videoyu gerçekten bütün herkese yaymanızı istiyorum. Ben inşaat ustasıyım. Kalıpçı, demir ustasıyım. Oraya AFAD görevlileri değil, polisler değil, askerler değil. Öncelikle biz inşaatçıların gitmesi lazım. Bunu kimse niye anlamıyor? Anlamıyorum. Yani bunu kimseye anlatamıyorum. Bugün AFAD'a gittim. Beni dedim oraya gönderin dedim. Bir şekilde beni oraya göndermeniz gerekiyor dedim. İşte klişe sözler anlıyoruz vesaire, gönderemeyiz şöyle falan. Orada bir AFAD görevlisini çektim. Dedim ki arkadaşım sen hayatında kaç kere beton kırdın, kaç kere demir kestin dedim. Ben 20 senedir bu görevi yapıyorum dedim. Uzun iknalar çabasını yarın beni gönderecekler. Buradan yetkililere, yüksek yetkililere sesleniyorum. Firmalarla anlaşın. Oraya inşaatçıları gönderin. Gergin demiri kesmesini bilmeyen onlarca görevli var orada. Gergin demir dediğimiz olay, bütün demirler şu an gergin. Kesmelerde işçi yaralanmaları, oradaki kaza, oradaki insanlara zarar verebilir. Betonun sulu var, susuz yeri var. Kırma. Herkes bu beton işini yapamaz, beceremez. Yalvarıyorum bak arkadaşlar. Nasipse ben yarın gideceğim. Buradan inşaatçı arkadaşlara seslenmek istiyorum. Herkesin MYK belgesi vardır. Bunları gösterin görevlilere bir şekilde. Anlayacaklardır. İdrak edeceklerdir. Biz inşaatçıyız. Biz bu işin erbabıyız. Çok kritik saatlere giriyoruz. Yalvarırım buradan.